Bugün burada Afyonkarahisar Kamil Miras Anadolu Lisesi Okul Müdürlüğü olarak öğrencilerimizin hazırlamış oldukları 4006 TÜBİTAK Bilim Fuarı'nı açmış bulunuyoruz. Ben okul müdürü olarak bütün katılımcılara, emeği geçen öğretmenlerimize, velilerimize, öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Sadece bilim fuarıyla kalmadık biz bugün. Ayrıca Kızılay Kan Merkezimizi aradık. Aynı zamanda kan merkezimiz buraya geldiler. Kan bağışında bulunacak velilerimiz, öğretmenlerimiz ve isteyenler. Ve yine bunun yanında üçüncü bir etkinlik olarak da Orman Müdürlüğümüzle irtibata geçtik. Sağ olsun Orman Müdürlüğümüz tarafından 500'den fazla fidan ağacı getirildi. Programdan sonra etkinliğimize katılan velilerimize, öğretmenlerimize bu fidanlarımızı dağıtacağız. Böylece bir günde 3 etkinliği bir arada gerçekleştirmiş olacağız. Ben sizlere de çok çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Yani ışınla biraz eksik varsa dediğim tuvalet onlar da değiştirecek.